Hamarat TV'den nugget tarifi. Malzemelerimiz: 500 gram tavuk göğsü, 1,5 su bardağı galeta unu, 3 adet yumurta, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı süt, tuz, karabiber ve pul biber. Tavuklarımızı robottan geçiriyoruz. Yumurtamızı ekliyoruz. Sütümüzü ekliyoruz. Galeta ununu ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Karabiberini ekliyoruz. Pul biberini ekliyoruz ve yoğuruyoruz. 1-2 saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen harcımıza nugget şeklini veriyoruz. Nuggetlarımızı önce una, sonra yumurtaya, sonra galeta ununa buluyoruz. Kızgın yağda kızartıyoruz. Kızaran nuggetlarımızı çeviriyoruz. Fazla yağını çekmesi için kağıt havlunun üzerine alıyoruz. Nuggetlarımız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.